Onda bir sıkıntımız yok.
Beşiktaş Kulübü Futbol A Takımı Sağlık Kurulu Başkanı Sarper Çetinkaya, Fulya Acıbadem Hastanesi'nde Kara Kartal'ın yeni transferi Andreas Beck'in sağlık kontrollerini yaptı.
Diğer arkadaşlar da zaten bir hafta 10 gün içinde bizleri tanıyacaktır. Zaten karşılıklı güvenle çok daha hızlı bir yol alacağımızı düşünüyorum.
Çetinkaya, futbolcuların son durumları ile ilgili de Beşiktaş TV'ye önemli açıklamalarda bulundu.
Umarım her şey yolunda geçer.
Geçen sezon uzun süre formasından uzak kalan Veli Kavlak'ta söze başlayan Sağlık Kurulu Başkanı, yıldız oyuncunun Almanya kampında yer almayacağını ve tedavisine devam edeceğini söyledi.
Onun dışında Veli Kavlak bir yıl önce sağ omuzundan slap yırtığı tanısıyla Almanya'da bir operasyon geçirmiş ve bu operasyon sonrası dönemde uygun tedaviler yapıldıktan sonra geçen sezonun başında oynayan oyuncumuz son 4 aydır antrenman ve maç sırasında o kolunda kramp ve kasılmalardan dolayı bir rahatsızlık çekip performans açısından düştü ve oynayamadı. Bununla ilgili olarak değişik merkezlerde değişik tedaviler uygulanmış ve en son sezon sonunda yine yurt dışında bir tedavi protokolü başlanmış durumda. Sezon açılışında oyuncuyu gördüğümüzde bu tedaviden olumlu dönüşler aldığını, olumlu ilerlemeler olduğunu belirttiği için biz bu tedavinin yarım kalmasını istemeyerek bu tedavinin sonlanmasını oyuncuyla birlikte karar verdik. 2-3 hafta daha sürecek olan bir tedavi süreci. Bu 2-3 haftanın süreci sonunda tekrar değerlendireceğiz Veli'nin omuzunu. Eğer tamamen düzelme olursa ki ikinci etap kampa katılacaktır. Sonuç olarak görüldüğünde biz yarın kampa giderken bir tek Veli olmayacak. Veli tedavisini yurt dışında devam ettirecek. Diğer bütün arkadaşlarımızla birlikte kampa katılacağız.
Çetinkaya, yeni transfer Andreas Beck'in bir sıkıntısı olmadığını belirterek oyuncunun gayet fit bir durumda olduğunu ifade etti. Geçen sezondan kalan sakatlıklara da değinen Sarper Çetinkaya, Motta, Tolga Zengin, Atiba Hutchinson ve Ömer Şişmanoğlu için de şunları söyledi.
Bir, Ömer Şişmanoğlu'nun geçen seneden devam eden belde aşınmaya bağlı disklerinde ve faset ekleminde bir dejenerasyon tespit edildi ki bu da onda oyuncuda ağrıya yol açıyordu. Bu da antrenmanlarda ve yapacağı aktivitelerde ağrı nedeniyle onu kısıtlıyordu. Dün anestezi altında Acıbadem Fulya Hastanesi'nde belinden diski ve faset eklemlerine ozon enjeksiyonu yapılarak tedavisi yapıldı. Bugün ve yarın, dün ve bugün istirahat edecek olan oyuncu yarın Almanya kampında takımın ilk antrenmanında takımla beraber çalışmalara başlayacak. Diğer geçen seneden devam eden Ramon Motta'nın sol kasığında adduktör adelesi dediğimiz tendonunda bir geçirilmiş yaralanmaya bağlı sıkıntısı vardı. Bunu da tespit ettik ve 3 gündür tesislerimize sağlık ekibimiz tarafından tedavisi yapılmakta ve oyuncu takımla birlikte bütün antrenmanlara da katılmakta. Tedavi ve antrenmanı paralel bir şekilde götüreceğiz. O sorunu da düzene sokmuş olduk. Tolga'nın geçen seneden devam eden sağ omuzunda bir zorlanmaya ve aşınmaya bağlı rotator kaf tendonu dediğimiz tendonunda dejenerasyonu aşınması vardı. Bununla ilgili olarak 3 hafta önce Bu aşınan bölgeye PRP kendi kanından hücre enjeksiyonlarını yaptık. Daha sonrasında rehabilitasyon ve kuvvet çalışmalarını yaptı ve sezona hazır bir şekilde başladı Tolga. Takımla birlikte normal kaleci idmanlarını yapıyor. Atiba'nın bir sıkıntısı var. Sağ kasında yine adduktor bölgede geçen seneden devam eden sezon sonundan bir zorlanmaya bağlı ağrıları var. O onun performansında antrenman sırasında ağrıdan dolayı etkileyeceği için 2 gündür tedavisi tesislerimizde başladı. Tedavisi yapılıyor. Kısmen başlangıç döneminde takım antrenmanında ısınma bölümüne katılıp diğer devamını bireysel olarak götürüyor. Amacımız 4-5 günde takıma full olarak verebilmek.